Arkadaşlar sonunda sesimle video çekebilirim ve herkese yeniden merhaba sesimle. Yani ben güncelleme videosunu çekmiştim biliyorsun. Niye ekranı çeviriyorum ben? Çekmiştim ama çok absürt davrandığım için hiçbir boka bakamamıştık, affedersiniz de. Şimdi bakacağız. Oha, buraya gelmiş lan. Evet, oyuna girdim, sadece hediye alıp çıkıyorum. Çıkıyorum yani, bu kombin bile zaten da diğer önceki videodan. Nimda'ya ne olmuş lan? Çarpılmış galiba. Aa, şansa bak, adanın etrafı sularla kaplı. Admin ne diyor? Gördüm canım, ben topluyorum zaten. Neyse şimdi bir şeylere bakalım. Oha. Pet yumurtasından ne çıkıyor? O süslü fili ve çöl tilkisini, bir de dahi kedi deme bana daha. Onu beğendim açıkçası. Her boku da beğendim zaten. Oha, buralar biraz değişmiş. Ah, ah, orada bir var. Yeni bir var. Oo. Orada ne var lan? Pastanenin üst katında bir şey var. Oo. Şu önü gösteriyor. Kutu. Siz ben götürürüm araçla. İstiyorsunuz mu? Ha? İstiyorsunuz mu? Neyse. Yukarıda bir şey var mı? Yukarıda, yukarıda, yukarıda. Neyse şimdi ne şey. Ha, şuradan şuraya kadar yol çizmişler ama tam yukarısına değil galiba. Gidip bakalım ben. <clears throat> Bunu gördüm. Binmem lazım. Yükselemiyorum. Şimdi neye bakabiliriz başka? Yeni ada falan diyordu. Evet, yeni adaya bakacağız.
Ne lan? Çok değişik bir şey. Yeter. Evet, hiçbir şey yok. Yeni ne ada var ne bir şey. Şu zaten ara sıra geliyor galiba. Yani o yeni ada olması imkansız. Sky nerede? Ben bunu almıştım hatırlıyorsanız. No. Oh. Oh, ışınlanma yeri buldum. Işınlanma yeri buldum lan. Ayrıca bunu böyle oturuyorum. Bir dakika, yoksa buraya oturursak. Tüh. Keşke olsa. Evet. Ne? Zirvedesin. Oo. <clears throat> Toplamda ne? Oyun o kadar saat oynamışım. Aga be. Bir dakika. Yeni adı acaba evcil hayvan takas etme yerinde olabilirmiş. Çünkü geçen sefer yaz güncellemesinde, galiba yaz güncellemesinde bu arada, oraya bir pet getirmişlerdi ve bir şeyler söylüyordu. Ne oluyor lan? Lan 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 lan. Yine sahte. Çöl tilkisi.